Kalkın inşaata gidiyoruz.
Kalkın, inşaata gidiyoruz.
Sabah sabah inşaata mı gidilir diyerekten gömleğimi giymeye başlıyorum. Ardından Broadway'imizle yola koyulduktan sonra harç çıkarmak için 50 kilogramlık çimentoyu hop kaldırdıktan sonra harca bam atıyorum.
Abim çimentoyu bırakıp hop gitti. İnsan bir el atardı. Ben bir şey demiyorum çocuk. Neyse. Abimsin sonuçta.
Canım kardeşime ne kadar yardım etmesem de onun hazırlamış olduğu harcı ya Allah bismillah diyerek sıvamaya başlıyorum. Duvarı sıvadıktan sonra asla hayır diyemeyeceğim çay saatine oturuyoruz. Evet, burada sabah kahvaltı da yapmamıştım, güzel oldu. İşime kaldığım yerden devam ediyorum. Tavanları sıvamam gerektiği için iskele kurmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi güvenlikle alakalı hiçbir sorunumuz yok. Ardından sıvama işlemine geçiyorum. Burada bakıyorum ki malayla çok bir yere varamayacağım. Kürekle sıvamaya başlıyorum. Üst taraftaki tavanı bitirdiğim gibi alta iniyorum. Bugün de Allah'ın izniyle karnımızı doyurduk. Montalama için gelen malzemeleri de gördük. Dedik işimiz daha çok. Vay be dedik, teknoloji bayağı ilerlemiş. Neyse, yine harç çıkaracağız. Çimentoyu getirip cılop attıktan sonra
Kardığım harcı babamın teknesine dolduruyorken bir anda gelen gümleme sesiyle babamla bir saniyeliğine bakıştık. Ve o an baba ben ne yapabilirim ki dedim.
yarım kalan merdiveni bitirmeye geliyorum. Evet, burada çömel kalk çömel kalk. Zaten askerde böyle eziyet görmedim ben. İnşaatta her türlü görüyorsunuz zaten. Merdiven altını sıvadıktan sonra babamın yarım bırakmış olduğu tavanı sıvamaya geçiyorum. Daha bir iş yapamamışken gözüme de harç kaçırınca benlik bu kadar diyorum. En sevdiğim kısım malzemeleri yıkamaya gelince artık işim bitip evime gideceğimi hatırlayınca oluşan mutluluğu sizlere anlatamam. Bugün yapılan işler mermerlerimiz de kondu. Balkondaki saçaklarımız sıvandı. İskelemiz kuruldu. Ardından tavanın hepsi olmasa da yarısını sıvamış olduk. Diğer cephemizi tamamladık. Montalamaya hazır bir şekilde. Ve benim sıvamış olduğum merdiven altında görüyorsunuz. Güzelliğini zaten anlatamam. Sabah insan gibi başladığım işe insanlıktan çıkınca ne kadar çalışmış olduğumu görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.